Herkese selam dostlarım. Bugün yeni bir köye geldik. Yine köyler gezisine devam ediyoruz. Biz videoya giriş yapmadan önce arkadaşlar, bildiğiniz üzere yine bizim bu meşhur kelamları söylemek isteriz. Eğer ki videomu beğenirseniz arkadaşlar beğeni tuşuna basmayı ve lütfen abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Videolarımın devamı gelecek. Ama sizlerin sayesinde eğer videolarımı beğenip de arkadaşlar diğer arkadaşlar için de paylaşırsanız hani birçok kitleye ulaşmak sizin elinizde. Şimdiden teşekkür ederim. Geçelim videomuza. Ya bakın arkadaşlar, yine burada bir tane daha böyle akarsu var. Yine dere şeklinde. Onu da gördük. Buradan aşağı doğru akıyor. Bakın şöyle tertemiz dostlar. Yine bir köy güzelliği. Evin güzelliği başka. Hemen şurada da var. İzliyoruz. Hareket yok ama adamlar hareketliler ya. Yani köyün içinde gezen yok. Bu arabayla bir yerlere gidiyorlar yani. Müthiş güzel bir köy. İnanacağınız şekilde konuşuyorum arkadaşlar. Oho, halter bile yapmış adam lastiklerden. Güzel. Bu ne burada? Burada anaokulu var. Anaokulu arkadaşlar burası. Çok ya inanmayacağınız size kalmış ama benim gözümün gördüğü siz de size de göstermek istiyorum dostlarım. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi dışarı çıkmak isteyen böyle alıyor eşini, çocuğunu diyelim. Sokakta tur atıyor. Bak burası da güzel. Kinderhaus, Ulmhaus diyor çocuk şeyi. Aa, güzel evler var. Şimdi arkadaşlar ben size bunu bir de drone ile göstermek isterim. Burada inşallah bugün hava çok güzel. Rüzgar yok, sakin. Bir drone çekimi yaparız. Bugün uçurmaya çalışacağız inşallah.
Güzel. Ben burada anlamadığım bir şey varsa dostlarım, bakın bir tane kedi kaybolmuş. Ne diyor? Lütfen diyor şu numaradan beni görürseniz diyor, benim kedim kayboldu. Böyle ilanı buraya yapıştırmış. Bu numaradan bana ulaşın lütfen diye yazı yazmış buraya. Bu millet de şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. İnanın kamera gibi çok dikkatli. Bir şey olsun böyle hayvan türünde köpek olsun kedi olsun kesinlikle ve kesinlikle size şunu belirtmek isterim. Dostlarım, adamlar gözünden kaçmaz öyle şeyler. Bakın şöyle bir ev var burada. Yaşayan var mı yok mu bilmiyorum ama buna bir restorasyon, bir satılsa, bir restorasyon yapılsa, hani çok küçükmüş bir ama eski bir ev bu. Çok belli. Tavanı falan çökmeye bile başlamış. Baya güzel. Burada bir tane de eczane var. Uzaktan da köyün konumunu görün arkadaşlar. Bakın şöyle. Şurada da bir tane kafe var ama o da kapalı. Dediğim gibi bugün burada millet tatil olduğu için dışarıda çıkmazlar arkadaşlar bunlar. Evde otururlar. Açarlar defterini, kitabını, dergisini. O bir tane burada taştan oyma bir şey yapılmış. İnsan figürleri var. Böyle. Burası. Bunu bilmiyorum arkadaşlar ne olduğunu. Hiçbir şey de bir AS diye bir şey yazmışlar ama şurada bir kahve var. Restoran kahve olarak geçiyor. Ama bugün her şey kapalı. Şurada bir otel var. Otelde bir kişi orada temizlik yaparken gördüm zaten. Yani köylerde otel, motel böyle Couchsurfing'den bulabileceğiniz yerler var arkadaşlar. Geceli 20, 22, 23, 25 konumuna göre. Burada bir tane de kafe varmış ama o da kapalı. Ne diyor? Hump.
Evet. Evet, burada pazar. Bunların tatili olduğu için orada her şey kapalı. Ya diyor ki bizde de tam tersi dostlar. Tatil oldu mu her şey açık. Burada guest house diyor. Guest house. Burada da bir misafirhane. Altta da bir tane İtalyan pizzacısı var. Evet ama kapalı. Üstü de misafirhane olarak geçiyor. Burada tam yolun üzerinde yaşam alanı, evler. Burada dediğim gibi dostlarım her şey bugün tatil onlara. Yani Cadılar Bayramı'ndan dolayı kapalı. Her yer kapalı. Burası da kilise. Köy ama nasıl bir köy arkadaşlar? Of of of, evin güzelliğine bak. Gel sen burada sağlıklı yaşama. Oksijen bolluğu zaten burada var. Kafan rahat, stres yok. Aynen bu şekilde bu evde. Garajı altta. Şu yandaki evde aynı. Burası Zenginler Mahallesi herhalde. Bu evler çok daha büyük burada. Hem farklı bir tarzda evler. İyi. Dostlar. Bu şekilde videolar, bu tarz videolar gelmesini isterseniz. Ha şöyle bir şey arkadaşlar. Bakın ben her zaman söylediğim bir şey var. Ben köy geziyorum. Yani pazar falan çok nadirdir. Hani böyle yağmura, kara tutulursam o zaman. Aksi takdirde hep köyleri gezerim. Çünkü böyle güzel ve oksijeni bol yerleri severim. Sizin de görmenizi istediğim için böyle tarz videolar yapıyorum. Bakın. Evin güzelliğine bak ya. Çatıya da pencere yapmış arkadaş. Işığı ne yapacaksın? Çok güzel. Şimdi belki bunlar kendilerinin olmayabilir. Kiralık olabilir. Bazılarının kendilerinin olabilir. Bir fikrim yok dostlar. Şimdi var desem yalan söylemiş olurum. Ama sizlere göstermek istediğim şeyler bu. Bakın. Bir tane çocuk bile dahi göremezsiniz dışarıda. Yalnız.
Ebeveynleri beraberdir. Onlarla beraber çıkarlar, onlarla beraber girerler. Okul harici. Okulda tabii ebeveynler yok. Uf, çok güzel ya. Şuraya bak. Ah, adamlar. Ha, bak orada kapının içine koymuş kabakları. Kesmişler. Yani burada Halloween diye geçiyor. Yani Cadılar Bayramı. Burada da çocuk oyun parkı var arkadaşlar. Hemen yanındaki ne olabilir? Ne diyor? Okul. Evet. Şöyle. Dostlarım. Bakın yine tekrarlıyorum. Sizler için köyleri karış karış geziyoruz. Videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlerden bir beğeni bekliyoruz. Bak, adam dışını tahtadan yapmış. Öyle boyamış. Bunların hepsinde şey var arkadaşlar. İzolasyon var. Bakın yeni evlerde dahi şu an artık izolasyonsuz yapılmıyor. Orada bir tane ev yapılıyor. İzolasyon tamamen dış cephesini izolasyon yapmışlar. Bu burada ilk defa iki evi böyle kapalı görüyorum. Genelde bahçe duvarları olmaz evlerin arkadaşlar burada. Ama bunlar da ikisi şu, ikisi kapalı. Bunlarda bir Rusluk vardır. Genelde Ruslar kapatıyor. Burası yeni yerleşim yeri galiba. Çünkü burada bayağı ev yeni yapılmış. Şimdi burada yapraklar dökülmüş. Bunu yarın göremezsiniz bunları. Hemen belediye, büyük şehirdeki belediye buraya araçları hemen koordinasyonlu bir şekilde gönderiyor dostlar. Tertemiz temizliyorlar. Güzel. 2-3 tane garajı var bu evin. Çatıyı güzel yapmış. Yüksek tutmuş. Orada da çatı katında da evler var. Odalar var. Güzel. Vallahi inanın. Hayret. Ben bayağı bir ülkeler gezdim arkadaşlar. Böyle temiz, böyle bakımlı yer görmedim arkadaşlar.
İnanın görmedim. Şu sokakların bakımlı, temizliği bitirdi beni. Bakın. Evler dersin zaten kıyaslanamayacak şekilde güzel. İsviçre'de böyle dağlık olduğu için köyler, yani evler böyle çok yakın değil. Bayağı bir mesafeli. Dağlarda köy olarak. Onu da söyleyeyim. Ama İsviçre kadar güzel yani buradaki evler arkadaşlar. Evet. Şuraya bak, bahçesine ne koymuş. Buraya yani müthiş bir şey. Şöyle kendimi de göreyim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hem kendimi görüyorum hem arkada evi görün. İyi, çok güzel ya. Bayıldım, bayıldım. Buradan geçmiş miydik biz daha önce? Geçmedik galiba. Arkadaşlar göster göster nereye doğru gideceğimi şok oldum, şaşırdım yani. Şu sokaktan gidelim. Daha sonra diğer sokağa geçeriz. İnanın bakın modern köylerden böyle bahsetmek her zaman isterim. Dostlarım, modern köyler böyledir. Temiz, bakımlı ve stressiz yaşanacak yerlerden böyle. Şehirler biraz daha stresli. Ama köyler sakin. Araba sesi yok. Çok nadirdir. Böyle otobüs sesi yok, insan sesi yok. Buraya şöyle bir şey var. Bakın arkadaşlar, şimdi böyle Eylül ayı girdim mi, Ekim ayı girdim, burada bulutlanır. Havalar bulutlu gider ta Nisan sonlarına kadar. Of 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 of, eve bak ya. Çatıyı nereye kadar indirmiş. Şu güzelliğe bak. Yapmış yani.
Vay arkadaş. Ya bu insanlar çok zeki. Ya biz çok zekiyiz. Anlayın ne demek istedim arkadaşlar. Çünkü biz çok zeki olduğumuz için hep yukarı çıkıyoruz. Adamlar bir şeyde bırakıyor. Fazla da uğraşmıyor. Onun için burada bakıyorum. İnsanların ömrü 90 yaşına aşağıya yok. Hep 90 yaşında yukarı. Adamlar yaşıyor yani. Soruyorsun kaç yaşındasın? 89-90. Ha, bazıları tabii stresten dolayı kendisini bitirmiş bizim gibiler. Uf, evin güzelliğine bak, bahçenin güzelliğine bak. Şu evde güzelmiş dostlar. Bu çıkmaz sokak ama evler çok güzel. Of. Ya. Arkadaşlar bak bahçesine çocuğu oynaması için oraya kaydırak almış. Onun çocuğunu koşturuyor kendi orada. İstediğimi parka götürüyor. Biraz önce gördük iki çocuk vardı. Orada da iki tane baba vardı çocuklarını refakat ediyor. Dediğim gibi ben size söylüyorum arkadaşlar, burada ebeveynler siz dışarı çıkmıyorlar çocuklar. Ama bizde sokakta büyüğüne saygı kalmamış. Küçüğüne adımı saygı yok o biçim. Çok güzel ya. Şuraya bak. Bir de sincaplar vardır burada. Şu da güzelmiş. Bak arabayla tak garaj açıyorsun, giriyorsun. Bitti. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar bakın ne diyorum. Ultra modern bir köy daha. Ya şimdi neden öyle diyorum? Hak ediyor dostlar. Hak ediyor. Çünkü köy gerçekten bu söylediğimi hak ediyor. Bak. Garajını da yapmış oraya. Böyle konumdaki evleri çok severim. Şuraya bak. Heh. İşte böyle sokaklar bir orada bir orada oldum evler beni bitiriyor. Şu güzelliğe bak ya. Şimdi ben neden mi böyle köyleri geziyorum? Çünkü şehirlerde tanıtımlar çok olduğu için dostlar ben Köyleri gezmeyi tercih ediyorum. Çünkü köylerin şeklini, hayalini kuran çok dostlarımız var. Nasıl bir köy acaba şeklinde düşünenler de var. Onun için ben size böyle fark etmeksizin köyleri geziyorum. Bugün bu köyümü araştırmadım dostlarım. Bu köyü araştırmadım ama bir önceki videomdaki köyü araştırdım ve yeni kurulmuş bir köy. Bu bayağı bir eski köy ama yeni yeni evler de yapılıyor. Bak. Şu güzelliğe bak, oradaki ev nasıl yapmış. Bu ev de güzel. Şimdi yolun ortasında yürüsem daha iyi. Neden? Biz alışığız yol ortasında yürümeye. Ağacı öyle kurutmuş. Dikmiş bir şeyler kapıyor. Oo, güzel ev arkadaşlar. Of of of. İnanılır gibi değil. Şu güzelliğe bak. Ya ben artık bir şeyler diyemiyorum ya. Sözün bittiği yer arkadaşlar. Tertemiz, güzel. Böyle. Böyle köyler her zaman ben tercih ediyorum. Evet. Şu güzelliğe bak. Of of. Şurada da var yukarıda. Neler yapmışlar. Yapmışlar. Tek tek sokak sokak geziyorum dostlar. Sizlere burasını göstermek için. Buralarını göstermek için daha doğrusu. Köylere. Şöyle bir şey yapmak istiyorum bakın. Şurada bahçe duvarı koymuş. Böyle örmüş yani bir şekilde kendisi. Şurası da güzel.
Vay. Bakın. Şimdi burada tarım da güçlü. Adamlar yazın tarlaları boş bırakmıyor arkadaşlar. Uf, çok güzel bir yermiş ya. Çok güzel bir yer. Ağaç oyma yapmış burada. Görüyorsunuz mu? Çok güzel. Bu ev daha da güzel. Üstünde güneş enerji sistemi var. Enerji, elektriğini kendi üretiyor. O da güzel bir olay. Şurada da var evler. İnanası, insan inanası yok ya.